Manchester United, 2022 yılında Ajax'a tam 95 milyon euro ödeyerek Antony'yi kadrosuna katmıştı. Ancak Brezilyalı kanat oyuncusunun İngiltere performansı tam bir hayal kırıklığı oldu. Geride bıraktığımız sezonun devre arasında İspanyol ekibi Real Betis'e kiralandı. Satış listesinde La Liga'da iyi bir grafik çizdi. Sezon sonunda Manchester United'a döndü. Ancak Kırmızı Şeytanlar, gelecek planlamasında onu düşünmüyor. Bu sebeple 25 yaşındaki sağ kanat oyuncusu satış listesine konuydu. Antony'nin İngiliz ekibiyle 30 Haziran 2027 tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. 40-50 milyon euro Beşiktaş'ın konuyla ilgili bir nabız yoklaması yaptığı öğrenildi. Fakat Manchester United'ın bonservis beklentisinin 40-50 milyon euro aralığında olduğu belirtildi. Bu rakamın haricinde oyuncuya ödenecek maaşta göz önüne alındığı fatura iyice kabarıyor. Kartal bu transferde geri çekildi.